Ay bak ağlayacağım. En sonunda ağlayacağım gibime geliyor. <coughs> Ay. <laughs> Gerçekten ağlayacağım. Evet öyle görünüyor. Ama neden dolayı ağlayacağım hiç bilmiyorum. Ya ben diyorum alkol içirmeyin bana. İçmek istemiyorum, istemiyorum diye ya. Of. <coughs> Canlar hoş geldiniz. Baksanıza. Sivilce nereden çıkmış? Canlar ekrana bir tıklayın. Lütfen bir ekrana tıklayın. Bugün dans yayını yapalım mı? Bence bugün dans yayını yapabiliriz. Aynen ya, bugün dans yayını olsun. Gel evet de mutlu olalım. Aa ben evet içine sapıtıyorum biraz. Aa, evet bu elbise güzel değil mi? Anam rahat en azından. Kızlar çok rahat. Evin içi de sıcak. Klimayı açsam sabah hasta olacağım. Acaba bir iki bardak daha mı içsem? Ha? Ki yatayım çünkü ben yatmazsam uykum gelmiyor şu an. Abi ya bu nasıl bir şey ya? Ben içince çok enerjili oluyorum. Bir iki bardak daha içeyim. Bence yatalım sonra. Oynayak mı? Ha, oynadıktan sonra yatalım. Arkadaşlar. Doğukan teşekkür ederim. Doğukan sağ ol. İçelim mi arkadaşlar bir iki bardak bir şeyler. Sonra da çıps çıps yaparız. Ne diyorsunuz? Sıcak ya, çok sıcak.
Evet de mutlu olalım. Ne oldu ya? Ay, ay benim kafa gidik arkadaşlar. Siz bana bakmayın. Ben bazen böyle saçmalayabiliyorum. <laughs> Ne diyorsunuz? Ne yapalım bugün? Ha? Gel evet de mutlu olalım. Hı? Ne yapalım arkadaşlar? Hadi bugün fırsattan istifade bir şeyler isteyin bugün. Çok relaksım böyle. Bunu ben vermez bence. Sultan. Ay Sultan demiş içme dedim sana. Ay ben içince gerçekten şey oluyorum ya, sapıtıyorum ya. Vallahi öyle ya. Teşekkür ederim arkadaşlar. Yok içmiyorum o zaman daha fazlasını, değil mi? Yeter yeter. Yok yok hadi. <clears throat> Diğer uygulamaya geçeceğiz. Ne, Dilber mi istiyorsunuz? Dilber'e bir markın yok mu? Hep aklımda duruyorsun. Dilber mi olsun? Gelip de yanıma. Hadi durun.